Haydi alplar. Şimdi bu, bu itler Tavşantepe mevkine çok yakınız. O itler orada olabilir. Şimdi Boran ve Orhan da yoktur. Şimdi hele onları bir bulalım. Haydi alplar haydi. Yolumuz uzundur. Haydi. Soysuz köpekler. Onların iti. Nereden gelirsin? Neresi? Bulgan'la Altuga nerededir?
Onlar işler karıştırırlar. Orası kesindir hele.
Tavşantepe mevkiine yakın yerdeyiz. Tavşantepe mevkiine bakacağız. Haydi. Öyleyse gidelim.